Evet, pat diye videonun ortasından başlıyoruz. Karavanın mobilyalarının renklerini yeniliyoruz. Nasıl yenileyebiliriz? Bununla alakalı size bir kısa video çekeceğim aslında. Şimdi Murat kardeşim şöyle.
Merhaba.
Merhaba Murat. Pazar günü buluştuk.
Merhaba.
Karavanını restorasyon yapıyor. Güzel bir renk seçmiş. Şimdi burada uygulanmışı var ama nasıl uygulayabileceğiniz konusunda bize bir örnek gösterecek. Ben de hemen şöyle diğer kameraya geçiş yapayım. İyi seyirler. Eline sağlık Murat şimdi.
Evet.
Evet abi, kolay gelsin. Şimdi bu zımparanın özelliği ne?
Sağ ol.
Kaç zımpara bu?
Bu 180 kum zımpara.
Hı.
Bununla işte ufak bir çizik oluşturacağız.
Ki daha güzel emsin, boya tutunsun diye değil mi?
Aynen öyle. Ondan sonra da üstüne boyayı Ece sürecek. Kaba işler bende, ince işler Ece'de.
Aynen. Zaten bu dolapların sökmesi kolay arkadaşlar.
Evet.
Hepiniz bir tornavidayla alıp kapakları böyle sökebilirsiniz. Renk seçiminiz güzel olmuş gibi. Tabii takınca biraz daha üzerinde görürsünüz ama bu boyanın
O boyanın özelliği bu
özelliğinden bahsedelim.
ahşap boyayabiliyormuş bu.
Bu ahşap boyası.
Aha.
Eğer dediğiniz gibi Polisa'nın kokusuz parlak anti-aging diye bir boyası gördüğüm kadarıyla.
X1 diye geçiyormuş. Yüzlerce renk içinden Ece bunu seçebildi.
Aha.
İstediği rengi.
Evet, şimdi şöyle yüzeyini de göstermeye çalışayım size, bakın. Şuralarda başladı pütürcükler gördüğünüz gibi.
Evet.
Bu da zımparalanacak mı?
Yani çok fazla şey, onu hafif zımpara yaptım. Şu anda.
Burada da hafif zımparalanmışı var.
Aha.
Şimdi bakın böyle zımparalandıkça işte şuralar soyulmaya başlıyor.
Yani çok bir şey yapmaya gerek yok. Çok çizme, azıcık çizik olsun üzerinde.
Çok, evet.
Yani boya tutulsun yetiyor yani burada. Zaten üzerine vernik falan da atılacağı için.
Süper. Verniğe kadar aldınız.
Hı.
Ben şöyle Murat tabi burayı tamamlarken ben şöyle ekipmanlardan biraz bahsedeyim. Şöyle iki tane rulo almışsınız galiba. Bu biraz daha farklı.
Sakallı olan. Bu düz süngerdi aslında.
Bu neyle?
İlk önce bununla boyadım ama böyle pütürtüler bıraktı dolabın üzerinde.
Hı hı.
Ondan sonra tekrar gittik. Bu sakallı fırça deniyor sanırım bunlara.
Hı hı.
Böyle birazcık daha dokulu bir şey.
Hı hı.
Bunu aldık. Bu daha güzel, temiz boyadı. En azından iz bırakmadı.
Süper. O zaman şu çok fazla bir işe yaramadı şu tarz. Bakın şöyle bu biraz daha süngerimsi.
Yani ya da ben yapamadım ama o direkt sünger.
Ha, evet, bu biraz daha pütürümsü bırakabilir. Doğru diyorsun. Şu biraz daha böyle.
Tüylü bir şey diğeri. Evet, boyamızın kodunu da verelim. Linki nerede bulabiliriz?
Kapakta.
Kapakta da söylüyorum.
Kapakta mı?
Kapağı etiket yaptırdık.
Bianca muadili. <laughs>
Hı. Şöyle bir renk kodumuz var. Bu aslında işler için Bianca satılıyor değil mi? Siz öyle demişsiniz.
Evet, Bianca satılıyor ama fırça bozuk.
Bu fırça bozuldu.
Önemli değil.
Dur, onu bir yıkarız. Evet, şimdi Murat buradaki işini de yavaş yavaş bitirmeye başladı.
Tamam şimdi.
Bizim araçlar burada. Benim karavan tabi burada değil. Murat'ın karavanın yanına geldik park ettiği. Şurada da hazırlanmış olanları şöyle göstereyim. Kurumaya bıraktık.
Dur canım, ben bunu temizleyeceğim.
Bakın çok güzel olmuş. Şu an elimi de vuruyorum. Bu daha verniklenecek mi?
Yok hayır, böyle. Boyanın özelliği bu zaten. Şimdi bu boyayı kullandığın zaman bunu yağ çözücü de sıksan sıkıntı yok.
Şu bak. Oo, bak zaten burada çok güzel olmuş.
Islak da sıksan sıkıntı yok.
Bak dokuyu direkt almış. Şöyle güneş de hafif vuruyor bak.
Şimdi bunlar tabii tek kat. Daha onun üzerine birkaç kat daha sürecek ama verniğe ihtiyaç yok bu boyalarda.
Aynen. Süper. Karavanları da özledik tabi.
Ya ben bugün bir iş daha yaptım.
Hı.
Bak ben bunu bugün tersi çevirdim. Şeyini.
Ha, sen söylüyordun onu.
Evet, kapak abi bunu böyle ters takmışlar.
Ha.
Bu kapağı böyle bu tarafa açınca bu kapak böyle kalıyordu. Yani tüpü falan zor çıkartıyordum.
Ha evet, doğru. Yarım kalıyordu bu. Doğru diyorsun.
Bunu ben yeni de değiştirdim böyle şimdi.
Bak sen bunu söküp ters çekmişsin.
Kapağı bu tarafa.
Kapak böyle artık bu tarafa doğru açılıyor.
Aynen.
Çok iyi olmuş.
Yani daha mantıklı oldu.
Söylemiştin zaten ama hayata geçirmişsin, harika olmuş abi.
Aynen. Bugün yaptım.
Eline sağlık.
Ya işte kullana kullana eksiklerini görüyorsun.
Aynen. Şöyle zaten ledleri falan taktı Murat. Buralardan gece giderken gelirken hem kendisi şu aynalardan bakarken kendi bitiş noktalarını görsün diye taktı özellikle.
Evet.
Şunlar falan. Hem de yanlardan uzun bir araç geldiğini görsün diye. Şöyle bakın. Bunları falan hep ekledi sonradan. Eline sağlık vallahi Murat.
İnşallah.
Bunlar da bizim çocuklarımız. Bakın boyuyorlar.
Bir de boya.
Heh. Hadi boyayın bakalım. Güzel güzel. Aferin size. Düzelt annesi. Heh. Evet.
Tamam, temiz ablayla ben. Biraz da ben yapayım.
Zımparası bizden, boyası sizden.
Tamam.
Nilcim çok yaklaşma babacım.
Kat boyunca sen yaparsın.
Tamam. Öyle olsun bakalım.
Evet. Bu da bitmiş hali. Ya uygulamamız bu kadar. Bir de monta edildikten sonraki en son içerideki durumu tekrardan size gösteriyor olurum. Evet. Şu renkli bu renge dönecek.